Kısırımız servise hazır. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Kanalımdan sevgiler. Arkadaşlar, güzel bir kısır yapalım. Kısırlık bulgurumuzdan iki su bardağı bulgurumuz var. Şöyle üzerine kaynatılmış bir buçuk su bardağı sıcak suyumuzu ekleyelim. Şöyle bir karıştıralım. Bulgurumuzu demlenmeye bırakalım. Kısırımıza bir orta boy kuru soğanımızı küçücük doğrayarak şöyle iki üç kaşık zeytinyağımızla kavuralım. Soğanımız birazcık kavrulduktan sonra diğer tarafta havucumuz var. İki orta boy havucumuzu rendeledik. Havucu da ekleyeceğiz. İkisini birlikte birazcık kavuracağız. Ee, kıvırcığımız var, doğranmış, maydanozumuz var, sivri biberimiz var, taze soğanımız var. Sırasıyla bulgurumuzu ekleyeceğiz ve karıştıracağız. Gayet güzel demlenen bulgurumuz. İçerisine bir yemek kaşığı yarısı biber, yarısı domates salçası olarak ekliyoruz. Diğer tarafta arkadaşlar çok değişik bir kısır tarafı tarifidir. Bazı malzemeler e, genelde kısırda yoktur. Çin biberimiz var. Doğranmış, turşudan çıkarılmış. Onu da aktarıyoruz.
Yarım çay bardağı kadar limonumuzu aktaralım. Birazcık soğanımızı terlettik. Tam kavurmuyoruz arkadaşlar. Sonra rendelemiş olduğumuz havucumuzu ekliyoruz. İnanın bu tarifle kısırınızı yapın. Herkes sizden tarif isteyecek. Muhteşem bir tat oluyor. Evet, biraz da böyle havuçla birlikte kavuralım. Şöyle bir iki çevirelim. Havuç ayrı bir tat veriyor kısıra. Sırasıyla yapalım. Arkadaşlar soğan ve havucumuzu bir taşım kavurduk. Kısırımızı ekliyoruz. Yarım su bardağından eksik, pardon, yarım su bardağından birazcık fazla yağımızı ekliyoruz. Nane ve pul biber ekliyoruz. İsteğe bağlı, çokluğu veya azlığı damak tadınıza göre. Isot ekliyoruz bir tatlı kaşığı kadar. Bir tatlı kaşığı kadar da toz biber ekliyoruz. Tuzumuzu da ekleyerek karıştıralım. Evet. Şimdi karıştıralım. Evet, şimdi kısırımızı çıkaralım. Yeşilliklerini katalım. Evet arkadaşlar, malzemeler gayet güzel karışmış. Şimdi sırasıyla yeşilliklerini katalım. beş altı tane sivri biber iyice küçük doğruyoruz. Bir tutam kadar taze soğan, bir tutam maydanoz ve kıvırcığımız var.
Güzelce harmanlayalım. Benim tarifimde mutlaka bu kısırı yapın arkadaşlar. Çok beğeneceğinizden eminim. Tabii ki acı istiyorsanız daha fazla acı biberler ekleyebilirsiniz. Birazcık daha limon suyu ekliyorum. Yani toplamda bir buçuk limonun suyu var. Karıştıralım ve servisimizi yapalım. Süper bir kısırımız oldu. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız yeni tariflerimden haberdar olursunuz. Bu kısırın tarifini benden çok kişiler istedi arkadaşlar. Mutlaka deneyin, farkı göreceksiniz.